bu Kapandı güneş ve açıldı göze Ge Gelen gider duymamazsa ben kimseye özel ya ya Yanar teker yavrum çok şeker Bitler hep süper Bastan gaza i̇ş iş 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 İşimiz bu Kapandı güneş ve açıldı göze Gelen gider duymamazsa ben kimseye özel Yanar teker yavrum çok şeker Bitler hep süper Bastan gaza biz de come to party Yumruklar yeah. ışıktan hani yeah. çal, sol liner. like Gökhan sanki oh. Hayırdır bebeler oldunuz panik Buralar böyle silahlar obi. Yeah. Fark emez mesafe her yerden kobi yeah. Derime var denk sade bitcoin yeah. Vallahi yakışır bir tane roli Eh keke rahat ol kendini germe Varsa yürek bana hakkımı verme Yolum diken bak peşin söyleyeyim Ayağını seviyorsan boş yere gelme Vur patlasın yeah. çal oynasın İşimiz daha çok paydos olmasın yeah. Kankaların sana dememiştir Ben sana söyleyeyim tam bir kolpasın Eller boş beller dolu oh yeah. Yazarım ben bitmez konu oh yeah. Ghetto, cidden sorun İki metre tabut herkesin sonu oh, Elle yeah. maske gözde gözlük yazıyorum pat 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 kafa oh, yeah. İniş ve çıkış yok hep bu dümdüz bizle mi kapışcan yer mi birlik yeah. Doğru yanlış her şeyden endik Kendimiz yeah. yok ama herkes efendi oh. yarış koş işler bilendi Zor yeah. yol çok ama bizler birendi Diyemem ben size kanka manka Hatunu ses fena sanki manga Rap yeah. benim için oyun sanki fifa İnin lan aşağı tatbikat var Whisky vodka bir de red bull yeah. İçtim içtim oldum sanki de bul. Bahane arama kovala keşbul Yok ki şansın apçan işte mecbur <Gülüyor> <Gülüyor> diyor ki bu neyin nesi Hep ıray dönemim sanası mesi Kapışma benimle ederim rezil Bitirip pişini atarım kesin Her şey orijinal Aynı Her Paketler çıktı torpiden Aynı. Şey Ge Aynı. <laughs> şey Aynı. Aynı. Yapıyorum ben bu sporu Valla Gece gece uçtuk karbiden <laughs> Aynı. Her şey orijinal Paketler çıktı torpiden Aynı. Yapıyorum ben bu sporu Valla Gece gece uçtuk karbiden Kapandı güneş ve açıldı göze. Ge Gelen gider duymam asla ben kimseye yap ya Yanar teker yavrum çok şeker bitler hep süper Bastan gaza İş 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 iş, iş işimiz bu Kapandı güneş ve açıldı göze. Gelen gider duymam asla ben kimseye özler Yanar teker yavrum çok şeker bitler hep süper Bastan gaza ama bizler direndik Diyemem ben size kanka manka Hatun'un ses fena sanki manga evet. Hep benim için oyun sanki fifa İnin anlaşağı tatbikat var Whiskey vodka bir de red bull İçtim içtim oldum sanki red bull Bahane arama kovala keş bul Yok ki şansı napcan işte mecbur Bir diyor ki bu neyin nesi Hep ıray dönemim sanarsın mesi Kapışma benimle ederim rezil Bitirip işini atarım kesin Her şey orijinal Aynı paketler çıktı torbiden Aynı yapıyorum ben bu sporu Ge Gece gece uçtu garbiden Aynı her, <laughs> her şey orijinal Aynı paketler çıktı torbiden İşimiz bu kapandı güneş ve açıldı göze gelen gider duymamaz da ben kimseye özle yanar teker yavrum çok şeker bitler hep süper baslan gaza bu kapandı güneş ve açıldı göze gelen gider duymamaz da ben kimseye özle yanar teker yavrum çok şeker bitler hep süper baslan gaza